Prensipte anlaştık gibi ama bakalım. Şu butik işi olursa süper olur. Bir an evvel para kazanmam lazım. Hülya abla, bir sorun mu var? Dalgınsın biraz.
Ya kafam Nejat'a takıldı.
Ne oldu ki?
Geçen gün o kadar bayılma numarası yaptım. Hiç aramadı. O kadın var ya, o kadın onu zehirledi. Kanına girdi resmen.
Ay çok zor şu yaşadıkların ya.
Ay sonunda bana kafayı yedirecekler, o olacak yani.
Senin asla stres olmaman lazım. Hay hastalığın bir yana karnında bebek taşıyorsun ya. Yazık değil mi ona?
Ay düşünmeyeyim diyorum ama yani olmuyor. Olmuyor.
Neden terapi almıyorsun? Beni kendime getiren yaşam koçu var ya. Harika terapi yapıyor. Psikoloji mezunu olduğunu söylemiş miydim? Bak istersen hemen randevu ayarlayabilirim.
Yok yok, gerek yok. Ben kendi hayatımın koçuyum zaten.
Yine de bir düşün derim. Yani en azından doğuma kadar bir destek alsan iyi olurdu. Neyse hadi değiştiriyorum konuyu. Buralarda kulağın delik olsun ya. Şöyle uygun güzel bir kiralık daire falan duyarsan haber ver bana, olur mu? Hem sana yakın olurum. Her ihtiyacın olduğunda koşarım. Çok bastı otel odası artık.
Aa, yanıma taşınsana. Durumunu toparlayana kadar kalırsın işte burada.
Çok sağ ol ama rahatsız etmeyeyim ben seni hiç.
Ay Şebnem ne rahatsızlığı. Koskoca ev. Görmüyor musun? Ben de yalnızım. Dolap boş. Askı da koydurttum. Kıyafetlerini asabilirsin. Bak banyo havluları da burada.
Çok teşekkür ederim Hülya abla. Bir gün daha otelde kalacak halim yoktu.
Bıktın tabii. Kıbrıs'ta da otelde kalıyordun sen. Kızım ev gibisi var mı?
Alihan'la görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz. Ne oldu?
Ne yapıyor şimdi? Yani Deniz'in peşinde koşmak haricinde tabii. Ay sen olsan merak etmez misin?
Şebnem o kadar terapiye gidiyorum diyorsun. Yani hala aklındaysa bir şey demiyorum.
Bir takıntın falan yok. Vallahi bak. Şu an gelip önümde diz çökse bitti benim için.
Emin misin? Koşa koşa gidersin gibi geliyor bana.
Yemin ederim bitti. Ha, dürüst olmak gerekirse öyle ölsün, sürünsün falan demiyorum ama biraz burnu sürsün isterim tabii. Eğer Deniz ona dönmeye karar verirse hayatın hatasını yapmış olur, inan bana.
Göreceğiz. Bırak bir bir araya gelsinler. Ondan sonra biz de onları seyrederiz.
Bir iş falan yapıyormuş şu anda.
Bar işletecekmiş. Bir barı devralmış, sahibiyle anlaşmış. İşte tadilat işleriyle falan uğraşıyor.
İyi. Hayırlısı olsun.
Umursamıyorum diyorsun ama bir burkuldun gibi.
Yok ya, hiç onunla alakası yok. Yastığın üzerine bıraktığı paralar var ya, onlar geldi aklıma. Bu kadar adilik olur mu ya?
Bunu biri bana yapacaktı. O parayı var ya. Neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.